Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. İnanın çok duygulandım. Böyle pırıl pırıl gençleri daha annelerinin karnındayken görmüş biri olarak böyle büyüyüp topluma, vatana, millete hizmet eder görünce çok duygulanıyorum. Çok seviniyorum. İnanın bizim mesleğimiz çok komplike bir meslek, çok entegre bir meslek. Biz bu işin mutfağındayız ama bu arkadaşlar inanın bizim düzeltemediğimiz bir sürü hastamızı düzeltiyorlar. Çünkü özel ilgi gerekiyor birçok hastalığa. Yani bu dört yolda açılan bu tür sağlık kurumları gerçekten bizim işimizi zamanla kolaylaştırıyor. Kilo vermek ve psikoloji aslında birbirini destekleyen bir alan. Herkese dört yolumuza hayırlı uğurlu olsun. Başta da bu iki pırıl pırıl gencimize hayırlı uğurlu olsun. Allah emeklerini boşa götürmesin. Biz de her zaman yanlarında olup destek olacağız onlara. Söz veriyoruz.
Değerli misafirlerimiz, sevgili öğrencilerim, Sayın Hocam, şahsım adına, Dörtyol Belediye'miz adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Dört yolumuz gelişiyor arkadaşlar. Her anlamda gelişiyor. İşte buna gençlerimiz de katkı sağlıyorlar. Kendi ayakları üzerinde durarak, kendi işletmelerini açarak ekonomik anlamda bir canlılık kazandırıyorlar dört yolumuza. İki kardeşimin de, iki öğrencimin de hem anne babalarına hem kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güzel dileklerimizle bu açılışı gerçekleştirelim diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Adı da çok güzel. Şefkat.